Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok hafif, çok da güzel bir sütlü tatlı tarifi paylaşacağım. Hindistan cevizli krem karamel tarifi. E, lezzetli olduğu kadar da kolay bir tarif. Zaten şimdi yaparken hep beraber göreceğiz ne kadar kolay olduğunu. Denemeyenler var ise muhakkak deneyin diyorum. Çok çok güzel bir tarif. İç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Hemen şöyle bir dilim keselim. Ne kadar güzel kesiliyor gördüğünüz gibi. Harika da bir iç dokusu var. Ve şöyle göstermek istiyorum iç dokusunu, güzelliğini e, ve oldukça yumuşak bir tatlı. Hiç fazla bekletmek istemiyorum sizleri. Doğrudan tarifimize geçiyorum. Hindistan cevizli krem karamelimize öncelikle karamelimizi yapmakla başlayalım. Bunun için bir çay bardağı toz şekeri tavamıza alalım ve hiç karıştırmadan güzelce erimesini bekleyelim. Üzerine de bir tatlı kaşığı limon suyumuzu ekleyelim. Şöyle sağa sola sallayarak tavamızı, karamelimizi karıştırmadan hazırlayalım. Evet, karamelimiz hemen hemen oldu. Karamelimizi fazla da yakmadan hemen altını kapatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi krem karamelimi yapmak için ben şöyle bir e, dikdörtgen e, baton e, kek kalıbı kullanacağım. E, içini soğuk suyla şöyle bir ıslattım ve suyu döktüm, yani nemlendirdim. Şimdi hazırlamış olduğum karamelimi kabımın altına güzelce döküyorum. Şöyle her tarafa yayılsın. Şimdi kabım siyah olduğu için çok belli olmadı ama altına güzel bir şekilde karamelim yayıldı. Karamelimizi hazırladık. Bir kenarda beklerken beş adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekliyoruz. Şekerimiz ve yumurtalarımız güzelce kabarıncaya kadar mikserimizle çırpıyoruz. Güzelce rengi açılana kadar çırptığımız yumurta ve şekerimizin üzerine bir pakette vanilin ekliyoruz. Ve şöyle vanilinle beraber biraz daha çırpıyoruz.
Yumurta ve şekerli karışımımız hazır. Kenara alıyoruz. beş yüz mililitre ılık sütümüz var. Ee, soğuk olmasın, ılık olsun, mümkün olduğu kadar sıcak da olmasın. Üstüne iki yüz gram kremamızı, sıvı kremamızı ekliyoruz. Onun üzerine de şöyle tepeleme bir su bardağı artı bir yemek kaşığı da diyebiliriz. Hindistan cevizimizi ekledikten sonra hepsini güzelce şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bu karışımımızı da yumurtalı karışımımıza ilave edeceğiz. Şöyle azar azar ilave ederken bir yandan da yavaş yavaş ben karıştıracağım. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı kalıbımıza dökeceğiz. Ben daha rahat dökebilmek için şöyle, e, süt kabıma aldım. Şöyle hemen boşaltıyorum. Ve diğer kaptakini de boşaltıyorum. Evet, Hindistan cevizli krem karamelimi kalıbıma boşalttım. Şimdi fırınıma veriyorum. Fırınımı ben yüz yetmiş derecede önceden zaten ısıtmıştım. Fırınımızı ısıtmıştık. Ee, ısıtırken tepsimizin içine su doldurdum. Ee, Hindistan cevizli krem karamelin, e, buharlı bir ortamda pişmesi gerekiyor. Buna özen gösterelim. Ve bu şekilde tepsimize koyuyorum. Yaklaşık olarak kırk ila elli dakika arasında pişecek. Evet, krem karamelimiz pişti. Çok güzel kızarmış. Ee, bu şekilde, e, kızarması yaklaşık olarak kırk dakika sürdü. Benim fırınım kırk dakikada pişirdi. Onun için diyorum ki sizler de dikkat edin, e, fırınınızın başından ayrılmayın. Çünkü süreyle değil ama sıcaklığıyla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Farklı farklı olabilir pişirme süreleri. Ee, şimdi oda sıcaklığına gelinceye kadar bekleteceğiz. Yani soğutacağız. İyice soğuduktan sonra da buzdolabına kaldıracağız, bekleteceğiz. Hindistan cevizli krem karamelimiz dört ya da beş saat kadar buzdolabında bekledi. Ee, şimdi servis tabağımıza çevireceğiz. Fakat ondan evvel, e, kalıbı ile tatlımızı ayırmak için bir bıçak yardımıyla şöyle kenarlarından ayırıyoruz. Şimdi ters çevirme zamanı.
Evet, çok güzel bir şekilde tatlımız kalıbından ayrıldı ve oldukça da nefis duruyor gördüğünüz gibi. Efendim, oldukça kolay, oldukça da hafif bir tatlı. İftar sonrası özellikle canınız tatlı çekerse hiç düşünmeyin, yapın. Ee, bir tek buzdolabında biraz bekletmeniz gerekecek. Ben dört saat kadar ya da beş saat tam, e, süre tutmadığım için bilmiyorum, beklettim. Ee, şimdi servise geçebiliriz. Diyorum ki denemekten korkmayın, deneyin. Bu lezzeti sizler de keşfedin eğer denemediyseniz. Ee, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.